Herkese merhaba. Bir kutu açılış videosuyla tekrar beraberiz. Elimizde bu var. Amazon'dan gelen. Prime, Amazon Prime günlerinde yapıştırdığımız bir hadiseydi bu. Biraz büyükçe. Şöyle. İki karış bura. Bir, iki, yani kırka elli gibi bir şey. Biraz büyükçe ve ilk defa Amazon'un bu şekilde bir kargo gönderdiğine şahit oldum. Ne o? Kese kağıdı şeklinde bir kağıtta. Aynen içinden ekmek çıkacak gibi market alışverişi. Ben bunu açmıştım. E, burayı bir bant ile tutturmuşlar çift taraflı. Ben bunu açmıştım. Çok haşır huşur yapmasın diye ama yine de yapıyor. Şimdi içinden hadiseyi çıkaralım. Evet. Gerisini atalım. Ne çıktı içinden? Bir adet Tomtoc marka neyimiz var? Güzel bir çantamız var. Bunu da açsam güzel olacak. Tomtoc'u seviyorum. Yani şöyle Tomtoc'u sevmeye başladım. Ee, kanalda eğer izlemediyseniz bir adet MacBook Air için, aynen. Evet, MacBook Air için bir tane e, omuz çantası almıştık. Onun da kutu açılış videosu vardı ve o çantayı da çok beğenmiştim. Hakikaten başarılı bir malzemeydi. Tomtoc hakikaten iyi. Güzel iş yapıyor. Yani jelatini de hoş. Ee, yani o da başarılı. Ve ilginç bir şekilde buradaki kodu girince e, kendi sitesinden uluslararası garanti falan bir şeyler yapıyor. Gerçi çantanın ne garantisi olacak ama burada da bizim için bir tane okey yollamışlar. Tırtıklı. Şimdi ne var burada? E, bir adet omuz, sırt veya göğüs çantası diyebileceğimiz ebatta bir çanta. Ne için aldık bunu? Bunu tablet için aldık. Tableti peki önceden ne yapıyorduk? Tableti önceden şununla kullanıyordum. Evet, bu benim e, emektarımdı, yadigardı. Bunu iki bin on iki veya iki bin on üç gibi bir sene aldım. iki bin on üç, iki bin on üçte almış olmam lazım. Yani en aşağı on yıllık bir çanta. E, kupları halen orijinal. E, yani evet, değişen yok diyor, değişen yok. E, nasıl bir hadise? Bunun ön tarafı şöyle cırt cırtlı. Burada büyükçe bir göz, içeride iki üç tane küçük cepçikler vardı. E, yani çok bu, bu ön tarafı çok kullanmıyordum ama ba-, başarılıydı. E, arkasında şurada derin bir, e, göz var. Burada bir fermuarlı, gene bir kartların veya kartlık şeklindeki cüzdanların sığabileceği bir göz var. Bunu da çok kullanmıyordum. Benim işim genelde ön taraftaydı. Ön tarafta ne var? Pardon, iç tarafta. Şu şekilde. Şuraya tableti sokuşturuyordum. Buraya da işte diğer ekipmanları, ufak tefek işte şarj aleti, zart, zurt gibi şeyleri. Fakat Yine kanalda videosu olan bu tablet, e, ne bu? iPad Pro on bir, on bir inç tablet. E, bizim şu kılıfımızla beraber güzel bir ikili oldu. Şimdi bu kılıfın güzelliği, yanına kalemi koyabiliyoruz. Şuradan da bastırınca kalemi buradan çıkarıyor ve şuradan rahatlıkla şarjını halledebiliyorduk. Şarjı da bitmiş garibimin. Dolayısıyla kalem buradayken sürekli şarj alma gibi bir e, döngü olmuyordu. Bu benim istediğim, sevdiğim bir şeydi. Artı e, kılıfla beraber kalem sürekli yedi yirmi dört yanımdaydı. Yani öbür türlü kılıfı alıyordun. Genelde kapaklı kılıflar tercih ediliyor. E, onun yanında bir de kalemi elinde tutuyordun filan ama bunda gayet başarılı. Bunu alıp buraya yapıştırıyorsun ve yürüyorsun. Peki problem ne? Öncelikli problem şu oldu. Şimdi bu kılıf e, biraz geniş oluyor haliyle. Neden? Çünkü abi şurada bir kalemlik, işte bir parmak kalınlığında bir ekstra genişliğimiz var. Şimdi bu çantayı ben normalde iki bin on üç yılında e, bende bir Samsung tablet vardı on nokta bir inç. Onun için almıştım. Onu buraya tableti sokuşturuyordum. Sıkıntı olmuyordu. Şimdi bu, bu tablet de kılıfsız haliyle veya az önce bahsettiğim buraya kalemi koymayacağın kılıflar e, ile e, çok rahat sığıyordu bunun içine. Fakat şimdi bunu bunun içine sokmak için şöyle biraz zorlamak gerekiyordu. Biraz sürtünüyordu yani buraya. Biraz enlemesine genişliğinden dolayı. Bilmem görüyor musunuz? Yani şunu şöyle yapsam buradan böyle zoraki sıkıştırıyordum içine. Tam böyle silme cuk oturuyordu. E, bunu, bunun bir problemi yok aslında ama uzun vadede baktım ki bu kılıfın yapısı biraz örmemsi gibi. Yani kumaşımsı bir yapı var. Şuradan iplikleri attırmaya başladı. Yine bu çakmakla falan yakıp halledebileceğimiz bir mevzu ama asıl mesele şu. Tabii bu çanta yaşlanınca e, bunun tek deformesi şu yan taraflardaki şuradaki şeyler ip ip kopuyordu. Ben bunları da çakmakla eritiyordum, tutturuyordum. Ta ki bu taraf komple ayrılana kadar. Yani bunun da çözüm olur da gerçi. Yani şurayı bir çantacıda söktürüp tekrar bunu biraz içeriden diksek herhalde bir yine sekiz on yıl giderdi. Yani kulpları halen çok aslında iyi. Yani on yıllık bir çanta için. Ben bunu ara ara çamaşır makinesine atıp yıkadım da üç dört kere. Bazen işte üstüne bir şey damlıyordu, kirleniyordu falan. Atıyordum makine, cillop gibi çıkıyordu. Bir omuz askısı da vardı. Bizim zaten istediğimiz, yani daha doğrusu benim istediğim omuz askısıyla beraber her yere götürebileceğim bir hadise olsun diye. Şimdi Tomtoc'u aldık. Tomtoc, e, bunun bir de büyük olanı var. on dört inç, inçlik. E, bu daha küçük ebatta on bir inç, inçlik ta-, tablet için iyi. Diğerinde, e, on dört inç ne sığıyor içine? MacBook Pro da sığıyor. Bunun bir boy büyüğü var. İki farklı renk vardı bunda. Diğer renk böyle kahverengimsiydi. O biraz daha tatlıydı. Biraz daha bundan fiyatı yüksekti.
Prime günlerinde o bin küsür lirayken bin otuz filan, bu dokuz yüz dokuz, dokuz yüz on dokuz gibi bir fiyattaydı. İşte vergisi şusu busuyla tabii biraz iş değişiyor. Bunun bana gelişi bin yüz on altı lira üç taksit. Güzel. Memlekette maalesef böyle güzel çantalar, çantalar yok. E, bu tabii üzücü. Yani çantayı ta nereden getiriyorsun abi? E, bu bu arada bana ayın otuz birinde gelecekti normalde. Fakat bugün geldi. Yani bugün ayın kaçı? yirmi beşi. Bir beş altı gün sürpriz oldu. Bir beş altı gün öncesinden geliverdi. Şimdi bunda neler var? Bir bakalım. E, şunu kesip atsak olur herhalde. Bu ayrılan bir cinsten mi? Vay, ilginç bir şey yapmışlar buraya. Bunu çeksen gelir mi? Gelecek gibi ama gelmez. En iyisi keselim. Zarar vermeyelim. Şuradaki ipi ayırıyorum buradan. Ey maşallah, ipe bak. Güzel. Bunu ayırdık. Şu kalsın çünkü gerçi burada garantiyle alakalı bir şey var mı? Sanırım yok. Ha, şurada var. Seri numarasını işliyorsun. Şuradaki seri numarasını e, Tomtoc'un kendi sitesinden garanti işlemeye başlıyor. Öyle de bir güzellikleri var. Gerçi o garantiyi nasıl kullanacağız buradan oraya bilmiyorum ama olsun. Bunları kenara koyabiliriz. Şimdi gel gelelim buna. E, fermuarlar Y K K denen fermuar cinsinden. Bunu açıyorum. Çok da güzel akıyor fermuar. Tabii sıfır olmasının da etkisi var. Bu tabii tek taraflı. Şöyle çapraz buraya veya buraya takabileceğiz. E, aynen görünüyor şu an. Omuz veya göğüs kısmında taşımak için. İçinde ne var? Şöyle bir pat pat dosya koymuşlar. Sanırım böyle kabarık durması için. Bunu da bay bay diyorum. İç kısmı şöyle. Şunu çıkarsak güzel olur. Evet. Seni de keseceğiz. Tamam. Evet, bunu da ayırmayı başardık. Güzel, sana da eyvallah. Herhalde bıçakla artık işimiz kalmaz. Bu ne işe yarayacak? Şöyle. Şunu şuna geçiriyorum. Başardım. Sonra bunu istediğime geçiriyorum. Mesela şuna. Bu şekil. Evet, bunun boyu kısalıyor mu? Kısalıyor. Şuradan çekince evet. Şöyle kısaltabilmek mümkünatı var. Yani şuraya kadar da çekilebiliyor. Şöyle bir kalınlık. Tamam. Şimdilik dursun o. Onun ayarını az sonra yaparız. Hatta seni çıkarsam daha mı iyi olur? Sanki.
Ha, burası da güzelmiş ama. Akıyor yani. Bunu kenara koysam şimdilik bizim için daha makul bir şey olacak. Bunu ayıramıyoruz. Dikiş kısmı böyle. Gayet başarılı bir dikiş var. Burada da el için tutamak koymuşlar. Evet, özür. Üst kameraya çarptık. Şimdi burada neler var? Bakalım. Ön taraftan başlayalım isterseniz. Şurada bir göz var. Bu göz tek göz mü? Evet. Bu da muhtemel işte anahtar şunun bunun için. Bu güzel. Bunu sevdik. Tek bir göz var. Şurası balistik naylon denen bir naylon. Ümit ediyorum ki bu katlamalar sonrası işte buradan derinin atışı gibi atış gerçekleştirmez. Arka tarafta ne var abi? İşte burası biraz terlemeyi önleyici. Sırta gelen veya göğse gelen kısım. Şurası işte çalınmayı önleyici, öyle diyelim artık. Göz diye nitelendiriliyor. Çünkü bu göğüste de olsa, sırtta da olsa vücutla bitişik. Burada şöyle el giriyor. Yani bura komple cep. Buraya da işte cüzdan müzdan veya işte pasaport, o tarz şeyler konulabilir. Ön tarafta başka bir şey var mı? Yok. Şuralarda bu hadiseler muhtemelen şey süs. Ekstra bir aktiviteye yarıyor mu bilmiyorum. İç taraf şöyle. Burada bir göz yok. Şurası e, matara için. Matara koymak için. Burada bir gene gözümüz var ama çok inceymiş yani. Bu da çok küçük. Şu kadar bir şey. Elin parmakları giriyor. Fileli bu arada. Biraz transparan. Kapatıyorum bunu. İç kısım güzel. İç kısım başarılı. Şurada bir iplik çıkmış. Bunu bir yakarız. Ve burası da güzel. Yani şu kısım da hoş. Burada gene bir göz var. Derin sayılabilecek. Burada bir fermuarlı göz. O da nispeten derin ama ince ve burada da tableti koyacağımız gözümüz var. Evet, güzel. Yerleşimi nasıl yapacağız? Senin şarjın olmuştur herhalde. Seni bir alalım içeriye. Ümit ediyorum üzmezsin beni. Şimdi buraya tableti koyacağız. Evet, şöyle. Güzel. Tablet girdi. Harika. Şu şekilde. Yani şuradan böyle bir parmak hafif, şuradan bir parmak hafif ama zor. Zor giriyor. Buralara da bir şeyler konulabilir. Şimdi ben genelde tabletin yanında ne taşıyorum? Bir kalemlik. Bu da Strix'in deri güzel bir kalemliği. Şöyle lastikleri de var ama ben o lastikleri kullanmıyorum. Çünkü sürekli tak çıkar kurşun kalemde güzel olmuyor. Metal dolma kalemde güzel olabilir ama bu dursun. Bir adet AirPods içine sokuşturmaya çalışacağız. İşte aracın ve evin anahtarları da eğer girerse iyi olur. Ne olur ne olmaz diye bir adet bakır kafa Çakmağı taşıyoruz yanımızda. Sünger boblu. Mavi renk ama güzel. Yani işte mangalda şurada burada lazım oluyor. Yedek. Sonra ufak kartlık şeklinde bir cüzdancağızımız var. Başka bir şey koyacağız mı? Herhalde tamamız değil mi? Aynen. Ha bir de yedek Android telefonumuz var. Bazı Android işlemlerini gerçekleştirmek için. Xiaomi e, Mi sekiz Lite. Bunu da sokuştururuz. Şu anki çekimi yaptığım telefonu da belki sokardım bunun içine ama o da şimdilik kalsın. Tableti koyunca evet taş gibi oldu burası. Tablet direkt şurada. Sonra cihazıma bunu sanırım direkt koyarız ya. Gerçi cüzdanı nereye koyalım? Şuraya. Hatta cüzdanı şuraya da koyabiliriz. Buraya acaba bunu koysak makul mü? Evet, buraya konulabilirmiş. Güzel. Ee, gel gelelim bunu nasıl yerleştirek? Şuraya güzel olur bence. Birader. Evet, gayet başarılı. Şimdi bunda bir sote bir yer koymamız lazım. Sote bir yere. Herhalde seni de buraya koyarız. Veya seni de buraya koyalım. Anahtarları nasıl halledek? Anahtar için aslında anahtar için şurası başarılı. Şu şekil. Güzel bir anahtarlık da almak lazım aslında. Güzel anahtarı attım. Gerçi buraya şey de olur. Ee, az önceki AirPods daha güzel olabilir. Onu öyle koysak nasıl? Gerçi çift karabina da biraz tuhaf olacak ama şu şekil. Evet, böyle de mümkün. O zaman seni nereye koyacağız abi? Seni AirPods'tan uzak bir yere koymam lazım ki çizersen onu. Buraya olabilir, evet. Bu göz mümkün. Hatta aracın anahtarını da buraya koyabiliriz. Telefon şurada çok tatlı durur. Şöyle. Seni de o zaman içeriye koyarız abi. Aynen. Güzel. Evet, gayet başarılı. Şöyle dikeyde tutulabiliyor. Ben bunu bir de sırtıma takayım. Bir de öyle göreyim bakayım nasıl olacak. Onu da size göstermeye gayret edeyim. Ayarladıktan sonra az sonra videoya devam ederim ben.
Çantanın sırttaki görüntüsü şu. Çapraz şekilde eğer takacak olsak şöyle gayet güzel sardı. Bu ilk geldiği haliyle, yani bu uzatma kablosu öyle diyelim. Burasını ilk geldiği haliyle tutunca gayet güzel oturdu. Şöyle duruyor. Yani rahatı yerinde. Zaten bu omuz askısının kalınlığı ve arkasındaki böyle biraz yapısı, yumuşak yapısı gayet hoş. Başarılı bu şekil. Başka nasıl takabiliriz? Belki şöyle de mümkün. Çok keyifli olur mu tartışılır ama şöyle de duruyor. Omuzda bir problem teşkil etmeden yine böyle de taşıyabiliyoruz. Görüntü şu. Şöyle de tutabiliyorsun. Nispeten bir sırt çantasının tek kolunu omuzuna takmış gibi. Evet. Durum bu. Şunu merak ettim. Acaba onu denesek nasıl olur? Yani özür. Bunu acaba sıfırlasak. Şöyle yapıştırsak bunu buraya. Şöyle bunu buraya yapıştırıp bunu tekrar geri sarmak lazım tabii ama şu şekildeyken böyle omuzda şu şekilde ama çok rahat olmadı böyle sanki. Yani şuradan tutma zaten bayağı bir çok keyifsiz oluyor. Çok verimsiz. Şöyle enteresan bir yapı. İlk hali sanki daha güzel. Burada da tabii el tutamağı var veya tutamaç, neyse onun adı. Şöyle tutuyorsun, nispeten düz duruyor ama burası biraz nasıl diyeyim ince. Şu yapı ince. Tek olumsuz yanı bu olsa gerek. Fakat çanta güzel, hoş, şirin, tatlı. Bence başarılı. Şahsımıza hayırlı olsun deyim yerindeyse. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşıp abone olmak ellerinizden öper diyelim. İyi günler, sağlıklı günler, mutlu günler diledikten sonra da noktayı burada koyalım. Daha güzelleri sizlerin olsun inşallah. Güle güle, sağlıcakla kalın.